Merhaba arkadaşlar. Şimdi çalışma sorularına geldik. Tek tek çözelim. Tepkimesi yetmiş beş derecede dengedeyken iki litrelik kapta iki mol e, X varmış, dört mol Y, altı mol Z, sekiz mol de X T bulunuyormuş. Tepkimenin denge sabiti K C'nin sayısal değeri kaçtır diyor. Elimizde iki mol X varmış, dört mol de Y, altı mol de Z, sekiz mol de T varmış. Sistem dengedeymiş. Ne yapacağız o zaman? K denge sabitini bu halde bulabiliriz. Z'nin derişimi çarpı T'nin kübü bölü X'in derişimi çarpı Y'nin karesidir. Bu şekilde oldu. Bunların tek tek derişimlerini bulacağız. altı, e, altı mol bu. Hacme böldük. altı bölü ikiden üç çıktı. T'de sekiz moldü. sekiz bölü ikiden dördün kübü bölü iki mol, iki bölü ikiden de bir x çıkıyor. Y'de dört bölü ikiden ikinin karesi çıkar. Buradan da kaç çıkar? dört. Burada bir on altı kaldı. on altı kere üç kırk sekizdir cevabımız. Bu şekilde gelelim ikinci sorumuza. Sabit hacimli boş bir kaba bir miktar X gazı konularak tepkimesi başlatılıyor diyor. Sabit sıcakta X'in yüzde yirmisi ayrıştığında sistem dengeye geldiğine göre denge anında Z'nin kısmi basıncı kaç A T M olur? Tepkimeyi bir şekilde yazalım. iki Y artı Z. Şimdi elimizde ne kadar var bilmiyoruz. Sadece yüzde yirmisi ayrışmış demiş. on A olsun elimizde. on A'nın yüzde yirmisi yani iki A'sı tepkimeye girse. Buradan ikiye iki olduğu için iki A burada oluşur. A molde Z oluşur. on A'ydı, iki A tepkimeye girdi. sekiz A kaldı. Burada iki A var. Burada da A. Hmm, basıncımız bu şekilde oldu. K P'miz de belli, sıfır nokta sıfır iki A T M. Ne yapacağız? K P eşittir P Y'nin karesi çarpı P Z bölü P X'in karesiydi. Yani iki A'nın karesi çarpı A bölü sekiz A'nın karesi kaça eşitmiş? iki bölü yüz. O da neye eşit? bir bölü elliye eşittir. Buradan da iki kere iki dört. A kareler gitse dört bölü altmış dört. Burada da A var. Çarpı bir bölü eşittir bir bölü elliden. Bunlar da gitse A eşittir on altı bölü elli. O da eşittir iki ile çarpsak otuz iki bölü yüzden sıfır virgül otuz iki olur cevabımız. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. iki litrelik bir kaba iki mol N H üç gazı konularak T derecede tepkimesi kurulmaktadır diyor. Denge kurulduğunda kapta toplam üç mol gaz bulunduğuna göre tepkimenin T derecedeki türünden denge derişimleri türünden K C kaçtır demiş. Ne yapacağız? İlk önce bir tepkimeyi yazalım. iki N H üç çift ok N iki artı üç H iki yazdık. Elimizde iki mol varmış. Ne kadarı tepkimeye girdi bilmiyoruz. Eksi iki A buradan girse artı A buradan oluşur. Artı üç A da buradan oluşur. Ne kaldı dengedeyken? iki eksi iki A burada var. A da burada var. üç A da burada var. Değil mi?
Toplam dengede toplam üç mol gaz varmış. Bunların üçünün toplamı üçe eşit. O zaman buradan A'yı bulalım. A kaç çıkar? iki eksi A burada var. iki artı iki A eşittir üçten A eşittir bir bölü iki çıkar. Yerine koyarsak bir bölü iki. Burada kaç çıkar? iki mol N H üç var. bir bölü iki mol N iki var. Ee, buradan da üç bölü iki mol H iki var. Bunları sonra tekrar ne yapacağız? Derişimini çevireceğiz. iki bölü ikiden bunu da ikiye böl, bunu da ikiye böl. iki bölü ikiden bir molar N H üç var. bir bölü dört molar N iki var. Buradan da üç bölü dört molar e, H iki var. Şimdi burada pardon iki bölü iki burada bir mol oluyor. Burası yanlış yapmışız. Şurada bir bölü iki olacak. bir bölü iki molar oldu. Şimdi burada K C'yi bulalım. K C eşittir N ikinin derişimi çarpı H ikinin kübü bölü N H üçün karesinden. O da eşittir bir bölü dört çarpı üç bölü dördün kübü bölü bir bölü ikinin karesi. O da buradan ne çıkıyor? E, bu bir bölü dört bunlar birbirini götürdü. Yani üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi bölü altmış dörttür cevabımız. Bu şekilde arkadaşlar. bir litrelik tepkime kabına sıfır virgül üç mol N O ve sıfır virgül dört mol H iki gazları karışımı konuluyor. Tepkimesine göre dengede sıfır virgül bir mol N O bulunduğu saptanıyor. Buna göre K C kaçtır? Tepkimeyi bir yazalım. iki N O artı iki H iki ok N iki artı iki H iki O yazdık. Şimdi elimizde sıfır virgül bir değil de sıfır virgül üç mol N O varmış. sıfır virgül dört mol de H iki mi varmış? Şimdi dengedeyken sıfır virgül bir mol N O bulunduğuna göre dengede sıfır virgül üçte sıfır virgül bir mol kaldığına göre demek ki sıfır virgül iki molü tepkimeye mi girmiş? Buradan yola çıkarak buradan sıfır virgül iki girerse buradan da sıfır virgül iki girer. Buradan sıfır virgül bir oluşur. Buradan da sıfır virgül iki oluşur. Dengeyi tekrar yerine oturtacağız. sıfır virgül dört eksi sıfır virgül ikiden sıfır virgül iki mol H iki oldu. sıfır virgül bir mol N iki, sıfır virgül iki mol de H iki oluşur. Bu şekilde yazdık. Hacmi bir olduğu için hepsini bire böldük. Şimdi buna göre K C kaçtır diyor. K C eşittir. Ne yapacağız? sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül ikinin karesi bölü sıfır virgül birin karesi çarpı sıfır virgül ikinin karesi K C'yi veriyor. Bunlar birbirini götürdü. Burada bir sıfır bir kaldı. Cevabımız kaç olur? on. Bu şekilde yazdık. Gelelim beşinci sorumuza.
bir litrelik bir kaba bir miktar N O gazı konularak başlatılan tepkimesi yirmi beş derecede dengeye geldiğinde ortamda sıfır virgül sekiz mol N iki bulunduğuna göre başlangıçta kaba konulan N O kaç moldür demiş. Şimdi burada tepkimemizi yazalım. N iki artı O iki çift ok iki N O yazdık. Dengeye geldiğinde ortamda sıfır virgül sekiz mol. Başlangıçtaki N O'yu bilmiyoruz. Başlangıçtaki molünü bilmiyoruz. Tepkime dengeye geldiğinde sıfır virgül sekiz mol N iki oluşmuş. Demek ki sıfır virgül sekiz buradan buraya kaymış. Buradan da sıfır virgül sekiz kayar. Buradan da bir virgül altı mol kaymıştır. Buna göre diyor başlangıçta konulan X'i sormuş. Bunları biliyoruz. sıfır virgül sekiz. Burada da X eksi bir virgül altı mol kaldı. Ne yapacağız? X eksi K C'yi bulalım şimdi. K C eşittir X eksi bir virgül altının karesi ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi de. Hacmi de bir olduğu için hepsini bire böldük. Şimdi ne yapıyoruz? X eksi bir virgül altının karesi bölü sıfır virgül sekizin karesi. Kaça eşitmiş? bir virgül bir bölü dörde eşitmiş. Şimdi burada e, ne yapacağız? Bunlar kare bir bölü dört olduğu için bunların kareköklerini alabiliriz. X eksi bir, x eksi bir virgül altı bölü sıfır virgül sekiz eşittir bir bölü ikiden. Şu gitti, sıfır virgül dört kaldı. X eksi bir virgül altı eşittir sıfır virgül dörtten x eşittir iki kalır. Cevabımız iki olacak bu da. Bu soruyu da ben yapayım. Diğerlerini siz çözün o zaman. Gaz fazında en küçük tam sayılarıyla gerçekleşen tepkimede maddelerin mol sayılarının zamana bağlı değişimi grafikteki gibidir diyor. Kap hacmi üç litre olduğuna göre sistemin K C değeri kaçtır demiş. Şimdi burada ne yapacağız? İlk önce tepkimeyi yazacağız. Girenler K ve L tepkimeye girmiş. Ne oluşmuş? M oluşmuş. K sıfır virgül altı molmuş başlangıçta. Ne kadarı kalmış? sıfır virgül ikisi kalmış. Demek ki sıfır virgül dördü tepkimeye girmiş. Bakın sıfır virgül iki kalmış. sıfır virgül dördü tepkimeye girmiş. L ne kadarmış? sıfır virgül beş molmuş. Ee, sıfır virgül biri kalmış. Ne kadar oluşu tepkimeye girmiş o zaman? Buradan da sıfır virgül dört mol tepkimeye girmiş. M de direkt sıfır virgül dört oluşmuş. sıfır virgül dört, sıfır virgül dört, sıfır virgül dört. O zaman bunların katsayıları bir. Başlangıç, tepkime, denge. Tepkimeye girenlerle katsayılar doğru orantılıdır. Demek ki bunlar sıfır virgül dört, sıfır virgül dört, sıfır virgül dört oldu. Şimdi kalanlarla dengeyi oluşturacağız. Bu da sıfır virgül dört. Hacmimiz kaç litreymiş? üç litreymiş. Burada ne yapacağız? K C eşittir M'nin derişimi yani sıfır virgül dört bölü üç bölü sıfır virgül iki bölü üç çarpı sıfır virgül bir bölü üç. K C'yi veriyor. <coughs> Buradan üçler gitti. Burada iki kalsa iki bölü sıfır virgül bir bölü üçten kaç çıkıyor cevabımız? üç kere iki altı bölü sıfır virgül bir yani altmış mı oluyor cevabımız? altmış oluyor. Evet.